Hocam Hülya Kozba ben.
Hülya hoş geldin.
Tam da arkadaşımıza ek yapmak istiyorum. Aslında şöyle bir önceki programda da değindik işte. Şu anda iletişim çağındayız ve aslında çok fazla hızlıyız. Ama yine sizin bahsettiğiniz İlber Hoca'dan bir şey söyleyeceğim. Diyor ki hiç kendinize dönmüyorsunuz, kendinizle kalmıyorsunuz. Aslında şu anda benim farklı dinamikleri okuduğum zaman ve bir cümle önce de siz söylediniz. İşte tasavvuf olabilir, bilim olabilir, felsefe olabilir. Bunların içinde hep söylenen bir şey var. Kendinize dönüp o yolculuk sonuçta kendi yolculuğumuz. Yani başlangıç ve bitiş noktası arasında kendimizle kalabildiğimizde kendimizi tamamlıyoruz.
Son derece doğru. Özellikle de son 20 yıldır, 30 yıldır zihnimizde gezinen düşüncelerin ve inanç kalıplarının biyolojik olarak bize neler yaptığını mesela çok daha iyi anlamaya başladık. Şimdi önceden biz şöyle sanıyorduk biyolojik canlıyı. DNA'da bir kodu var. Bu kod adeta onun kaderi. İşte orada hastalık varsa hasta olur, sağlıklıysa sağlıklı olur. Ve işte o kodlara göre hayatı yaşarız. Öyle değilmiş. Mesela zihninizdeki düşünce kalıpları, hatta düşünme modları, yani nasıl bir işte mutluluk, tatmin ya da iyilik düzeyindeyseniz o vücudunuza yansıyor ve hücrelerinize kadar ulaşıp DNA'nızın nasıl okunacağını belirliyor. DNA'nızın okunma biçimi, ortaya çıkış biçimi değişiyor. Şimdi böyle baktığınızda aslında sağlıkta, hastalıkta, mutlulukta, mutsuzlukta, hatta abartalım, çevreden başınıza gelen olaylar bile sizin zihinsel kodlarınızla çok yakından alakalı. Peki bu kodları kim yazdı, kim değiştirecek? Büyük bir çoğunluğu daha bilincimizin oluşmadığı, işte 5-7 yaşlarına kadar bir şekilde oluşuyor. Oradan bir şekilde bilinç dışı bir zihnimize kazınıyor bunlar. Ama bu bahsettiğimiz bir durma, kendine bakma, ara ara, yani 7-24 manastırda yaşamayı kastetmiyoruz. Yani haftada bir olsun kendine bir vakit ayırma, günlükler tutma, sonra tekrar dönüp onlara bakma, dün nasıl hissediyormuşuz, bugün nasılmışız. Böyle basit tekniklerle aslında baktığınızda dış dünyada pek bir sorun olmadığını, esas sorunun insanın kendi içinden dışarı doğru yansıdığını fark edebiliyorsunuz. Ve bugün belki de insanlık tarihinde ilk defa bilim de bunu çok açık bir şekilde gösteriyor. Yani eskisi gibi böyle olurdu bazen, işte ne bileyim kuantum fiziğinden bir şey öğrenip bak bu da işte aynı kuantum gibi falan diye böyle benzetmeler yapıp amacını aşan bazı anlatılar üretenler olurdu. Konu asla öyle değil. Konu gayet sinir biliminin, davranış bilimlerinin merkezinde. Bugün zihniniz neyse zamanla bedenimizin ona dönüştüğünü çok net bir biçimde biliyoruz. O yüzden belki de en güzel yatırım oturup şöyle biraz kendimizi dinlemek. Buyurunuz efendim, bir mikrofon alalım.
Melike Neşe ben.
Melike hoş geldin, merhabalar.
Bir önceki programda, Sınırları Aşmak programında çok güzel konulara değinilmişti. Oraya bağlayarak gelmek istiyorum. Korkularımıza rağmen cesaret edip, hanımefendi dediği gibi önemli olan yolculuk, yolun kendisi yolculuk. Kendi içimize yolculuk yapacak olursak sınırları aşarız ve bu zaman böylelikle de yüksek haz düzeyine terfi ederiz.
İnşallah.
İnşallah. Yani çünkü gerçek manada kendimizi tanımaya doğru, kendimizi bilmeye doğru seyahat ettiğimizde o zaman yüksek hazın kapılarını aralamış oluyoruz. Ve en önemlisi, kendimden yine örnek vermek istiyorum. Önceden çok her şeyi dert eden birisiydim ama artık derdim yok diyebiliyorum. Çünkü derdi veren Allah derman da veriyorsa
Aman dur, dersizlik tehlikeli bir şey.
<laughs> ama işte derdimiz dermana yönelmek oluyor. O derdin içinde derdim var diye dövünmek olmuyor. Dermana meyletmek oluyor.
Niyazi Mısri'ye gönderme yapalım diyorsun. Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Derdini anlayan insan dermanını orada buluyor. Bu arada gelen sorulardan bir tanesi vardı. Bak tam oraya da denk geldi. Arkadaş diyor ki sürekli kendini bilmekten bahsediyorsunuz. Kendi bilen Rabbini bilir diyoruz diyor kültürde. Peki bu kendin tam olarak nedir diyor mesela. Bak herkes aynı dertten muzdarip, görüyor musunuz? Ne bu ben ya? Allah'ım ne dert bir şeymiş yani. Aynaya bakınca gözükse güzel bir şey değil miydi? Belki de buradan aldığımız anahtarla sevgili arkadaşımızın sorusuna da şöyle bir şey diyelim. Yani ben dediğiniz o soruna açılan en önemli kapı kolu belki de derdiniz. Yani derdimizin ne olduğuna iyi bakarsak derman orada gizli gibi. Mesela ben yani işte konuşmayla ilgili çok anlatıyorum. Bu çocukluğumda beni çok konuşturmuyorlardı. Ben çok darlanıyordum falan. Ben hayatımda bir iki kere yani ne yapmak istediğime dair düşünmeye kalktığımda hep konuşmayla ilgili bir şeyler düşündüğüm için çok şükür dedim işte akademisyenlik var dediler. Konuşuluyor mu dedim. Evet dediler. Başladım. Yani hiç benim tek olayım oydu yani. Bir yerde beni bırakın beni konuştursunlar. Bir call center'da da çalışsam çok mutlu olabilirdim. Yani bir sürekli konuşma ihtiyacıyla alakalı bir şey. Ama tabii tek konuşma değilmiş. Ya belki de tek başıma konuşsam bu kadar olmazdı. İşin içinde bilmek ve öğrenmek aşkı da varmış. Yani devamlı böyle uçuk konularla ilgilenmek. Mesela insanlarla beraber bir şeyler yapmak ihtiyacı varmış. Yani toplu hareket etme arzusu. Mesela bunun gibi şeyleri yavaş yavaş yolda toplayıp bir kombinasyon yaptığınızda daha önce Türkiye televizyonlarında hiç olmamış bir şey oluyor işte bakın. Yani vallahi garip yani. Bu arada arkadaşlar Yani siz tamam, size eyvallah meclisten de bayağı fanlarımız var ha. Ki çoluğu çocuğu evde toplayıp zorla program izliyor. Arkadaşlar yapmayın, öyle gerek yok. Hani istenince izlendiği zaman daha güzel oluyor. Böyle bazı disiplinli anne babalar otur Sinan Hoca izle veya çocuk bırak oynasın. Sonra izleriz zaten. Yani artık arşivler var falan, ulaşabiliyoruz. Evet efendim, siz biraz geride kaldınız, kusura bakmayın. El kalktıysa görmedim ben.
Ben Berna bu arada. Ben Berna.
Berna hoş geldin.
Psikolojik danışmanım ben de. Psikoloji, felsefe, sosyoloji özel ilgi alanlarım. Sizi de 10 yıldır takip ediyorum bir öğretmen olarak.
Oh, Allah kolaylık versin.
Üniversitedeyken başladım. Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Eyvallah. Ben çok teşekkür ederim.
Nörofizyoloji benim de ilgi alanım.
Harika.
Yani kongrelere falan gidiyorum. Sultan Tarlacı'yı görmüştüm geçen beyin kongresinde hatta. O derece.
Eyvallah.
Yani şöyle, Yunus Emre'nin şu sözünü çok seviyorum benlikle ilgili. Bir ben vardır bende, benden içeri.
Aynen öyle.
Bir de Jung'un de sanırım çok güzel bir sözü var. Dışa bakan rüya görür, içe bakan uyanır. Yani son zamanlarda varoluşsal bunalıma girdim ben son 2 yılda ve ben oturan bir PD'ci değilim, hareketliyim. Yani ben de enstrüman çalıyorum. İşte geçen keman kursuna falan gittim, şarkı söylüyorum. Çok marjinal, farklı bir kişiliğim var ve genelde bu hoş karşılanmıyor. Yani çok aykırı, asi bulunuyorum. Aslında asi değilim, saygılıyım ama biraz farklı kendimi ifade ettiğim için, orijinal olduğum için kötü o etiket vurulabiliyor.
Toparlarsak
Evet, yani bunu demek istiyorum.
iyi yapmışım vallahi ama ya bak böyleysen çekeceksin.
<laughs> Ben de konuşmayı çok seviyorum hocam.
Yani evet belli, onu anladım, onu anladım.
Kusura bakmayın. <laughs> Ben sonunda.
Ama mesela böyle hususiyetlerim varsa, bir kere çok konuşuyorsan, tecrübeliyiz bu konuda seninle. Efendim başkalarının yapmadığı bir şeyleri yapıyorsan bir arıza kesin çıkacak. Yani o olacak çünkü daha evvel konfor alanı falan hikayesini konuştuk, hatırlıyorsunuz. Yani diğer insanların alıştığı ve beklediği davranışları sergilemek de bir konfor alanı. Ama bir gün içinizden gelen bir şey yapıyorsunuz. Size etrafınızdakiler genellikle şöyle diyor, çok değiştin sen. Yani bu hayır değil bu böyle. Ne oluyor falan. Kırkından sonra bazen teneşir paklar falan. Bazen haklılar. Ama bu bir konfor alanı olduğunu unutmamak lazım. Yani insan eğer gerçekten sıra dışı bir şey yapacaksa bunun bir de sosyal bileşeni var. Yani diğer insanlar bundan rahatsız olacak. Bu arada bir sözü hatırlatmak isterim yeri gelmişken. Bence hani şu anda beğenirse bunu sözü duyan arkadaşlarım, özellikle ekranları başında bizi izleyenler, hemen bir kağıda yazıp panolarına, duvarlarına yapıştırsınlar. Çünkü bu sözü ben her gün kendime hatırlatmaya çalışıyorum. Yumurta dışarıdan kırılırsa hayat biter. Yumurta içeriden kırılırsa hayat başlar. Yani hep böyle dışarıdan bize bir şey olsun istiyoruz. Bir kıyak olsun istiyoruz. Biri işte bize bir güzellik yapsın, bir fırsat götürelim falan, parayı yatırayım 10 katını alayım falan. Bunlar hep dışarıdan gelecek olan şeyler. Ama yumurtayı içeriden kıracak kadar gagamızı olgunlaştırmaya vakit ayırırsak o zaman işte o civcivden bir tavuk ve nice yumurtalar, nice nesiller çıkıyor.